Merhaba, bu videomuzda sizlere Optimize Z Level uygulamalar hakkında bilgi vereceğim. Bu video sayesinde Optimize Z Level'ın nasıl kullanılacağını ve bu özelliğimizle neler yapabileceğinizi görmüş olacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi biraz önce Z Level işlemi oluşturmuş olduğumuz, yani dik yüzeylerini finish işlemi yapmış olduğumuz parçamızı şimdi Z-Level'ın gidemediği ve alamadığı yerleri almak için Optimize Z-Level işlemi ile beraber takım yolu oluşturacağız. Genel itibariyle şurada görmüş olduğunuz radüsleri Z-Level'larla birebir işlemek mümkün olmamaktadır. Bunun için farklı işlem stratejileri uygulanmaktadır. WorkNC ile ise bu sorunu genel itibariyle Optimize ile beraber çözmektedir. Optimize Z-Level genel itibariyle zaten adından da anlaşılacağı gibi Z-Level'ın alamadığı bölgeleri optimize etmeyle ilgili bir takım yoludur. Şimdi bunu nasıl çalıştırabiliyoruz, nasıl uyguluyoruz onları göreceğiz. Boşluğa sağ tuş yaptım ve New Toolpath diyorum. İşlem tipimi 3 eksen finish işlemlerinden Optimize Z-Level Finishing işlemi seçiyorum. Sağ taraftaki resimde göreceğiniz gibi zaten Z'de değil yatayda işlem yapmaktadır. Bu da zaten Optimize'nin çalışma mantığını anlatmaktadır. OK diyorum. Daha sonra işleme alanımı burada görüyorsunuz. Ben işleme alanımı biraz da takım rahat çalışsın diye 10 mm daha büyütüyorum. Görmüş olduğunuz gibi ölçülerime 10'ar mm daha eklenmiş oldu. Takımım biraz önceki takımla aynı olacak. 10 6R05 şeklinde bir Hognose, Bullnose ya da bir takım olarak kullanacağım. Eğer radius yazmasaydım bu bir düz takım olacaktı. Küre seçseydim de küre bir takım olacaktı. Daha sonra aşağı iniyorum ve Machining Parameters kısmına geliyorum. Burada işlem metodumu seçeceğim. Climb kesiyorum şu anda. Ve saat yönünde kestikten sonra cycle'ımı ise spiral bir şekilde kullanacağım. Yani dönme hareketi yaparak işlemi gerçekleştireceğim. OK diyorum. Devre ilerleme kısmına girdiğimiz takdirde NC Machine Parameters'ta devrimi buradan, ilerlememi feed rate kısmından ve yaklaşma ilerlememi yani ilk dalış hızımı da yine approach rate kısmından gerçekleştirebilirim. Eğer ki farklı bir değer yazacaksak, örneğin burası diyelim ki 2500 iken burayı 1500 tutabiliriz ya da eşit dersek feed rate'imize eşitleyebiliriz. Bu tamamıyla örnek bir değer olmakta. Siz takımınıza ve malzemenize göre bu değerleri girebilirsiniz. OK diyorum. Daha sonra boundary kısmına geliyorum. Boundary kısmı bir sınır belirttiğimiz bir yerdir. Curve olarak, alan olarak. Böyle bir curve'ümüz şu anda yok. Kullanmayacağız. Z sınırımı ortadan kaldırıyorum. Z sınırı oluşturacak bir değerim şu an için yine mevcut değil.
Ayrıyetten tolerans kısmına geliyorum ki bu en önemli kısımlardan biri, genel itibariyle %1 kullanmanız yeterli olacaktır. Step over ise yana kayma miktarı. Ben burada Z level'ımı onda 1 ile yaptığım için burada da onda 1 vermeyi uygun görüyorum. Daha sonra Z step'imiz yok çünkü bu Z'in tersinde çalışan bir mantık. Bunun için yanal kayma veriyoruz. Cutter Movements kısmımızda Approach Rate kısmına tıklayıp genel itibariyle bütün kesme hareketleri kısmını açıyorum. 6 milimetreden yaklaşma, 10 milimetreden ise geri kaçma hareketimizi şu anda yapıyoruz ve standart olarak bu değerleri değiştirmiyorum ve varsayılan olarak mutlaka ben bunları kullanmaya özen gösteriyorum. Eğer ki herhangi bir durumunuz varsa bunları yükseltme şansına sahipsiniz. Daha yukarıdan geçmesi için Retract'ı özellikle değer yazarak kalkışlarını sağlayabilirsiniz. Giriş tipim vertical ve radial olarak iki seçeneğimiz var. Burada radial'e ben 1 milimetre radius veriyorum ve yine 3D spiral, yani hiç durmadan yine spiral Z level'da nasıl durmadan kesme yaptıysa yine aynı şekilde kesme yapmasını istiyorum. Ve OK diyerek bütün işlem parametrelerimi bu sayede girmiş oluyorum. Buradaki en önemli detay ise burada minimum slope değerim. Bu ne demek? Açı değerimdi Z level'daki. Eğer ki ben 90 ile 30 derece arası açı verdiysem Z level'da yaptığım gibi bunu kaynaştırma açısı olarak 5 derece fazla verip 0 ile 35 arası olarak belirtmiş oluyorum. Daha sonra başlangıç noktamı da görmüş olduğunuz gibi parçanıza yukarıdan Z'de baktığınız takdirde 1, 2, 3 ve 4. noktalardan yine sağlayabilirsiniz. Ben daha sonra OK diyorum ve bu işlemimi hesaplatacağım. Fakat bu işlemimde optimizasyon yaparken düz alanlarımı takım yolu oluşturarak kesme şansına şu anda sahibim ki takım yollarım bu şekilde olacak. Birazdan göreceksiniz. Bunun aksine New Toolpath diyerek burada Machine Flat Surface'i kaldırırsam eğer düz alanlara worknc takım yolu oluşturmayacaktır. Aradaki farkı görmek için ikisini beraber hesaplatalım şimdi. Evet. Buradaki ikonumuza sağ tuş yaptığım takdirde ikisini birden görmüş olduğunuz gibi proses olarak hesaplamaya geçti worknc. Zaten paralel hesaplamayla beraber aynı anda hesaplayacak ve tek bir takım yolu hesaplar gibi aynı sürede işlemi bitirecek. Evet, takım yollarımın hesaplaması şu anda bitmiş durumda. Hemen ilk takım yolumu görelim. Optimizemi. Evet, şu anda düz alanlarım dahil olmak üzere onda 1 ile beraber şu an optimize işlemini gerçekleştiriyorum.
Öncelikle Z level'ı bir hareket ettirelim. Simülasyon yapalım. Sağ tuş yaptım ve simulate dedim. Play tuşuna bastığım andan itibaren burada görmüş olduğunuz gibi biraz daha akıcı hale getirelim. Hiç durmadan şu anda Z level işlemini worknc gerçekleştirmekte. Yukarıdan aşağı başlayarak sanki bir diş çeker gibi ya da bir yay gibi düşünebilirsiniz. Yukarıdan aşağı hiç durmadan şu anda takım yollarının bağlantısı kopmadığı takdirde devam edecektir. Optimizasyon ise şimdi birinci optimizasyonumuzda düz alanları da alıyordu. İkinci optimizasyonumuza bakarsak sadece ve sadece gerekli olan bölgelerimde hareket etmiş. Yani verdiğim açı değerlerde düz olmayan yerlerde alması gerekli olan yerlerde hareket etmiş. Bu nasıl hareket ediyor? Bunu da görelim şimdi. Sağ tuş, Simulate, Play diyorum. Evet. Şu anda ilk olarak takım yolunun yanaşabileceği, takımın yanaşabileceği kısmımı gerçekleştiriyor. Şurayı hızlıca geçelim. Üst tarafa. Evet. Alt taraftan devam ediyor şu anda. Hemen şöyle gelecek olursak. Şu anda optimizasyonu yapıyor. Evet, kalktı. Burada verdiğiniz açılar parçanızın da formuna göre çok önemli olacaktır. Çünkü ben orada o 5 derece örneğin bir kaynaştırma açısı vermiştim. Buna göre şu anda hareketlerini tamamlıyor. İlk etapta geldi, alabildiği yerleri aldı. Optimizasyonda Z level'dan sonra, daha sonra da bu işlemi, evet, şu anda devam ediyor. En son itibariyle eğer ki şöyle biraz ilerletecek olursak en üst kısma gelelim. Evet, şu anda işlem olarak gelecek. Görmüş olduğunuz üzere şu anda o sıkıntı olan, genel itibariyle sıkıntı olan radüsümüzün tamamlamasını yapacak. Kesinlikle arada bir ayrım çizgisi vesaire olmadan sanki tek bir takım yolunda işlenmiş gibi yüzeyinizi rigid olarak elde edeceksiniz. Şu anda yaptığımız işlemle beraber bakın yine 3D spiral bir şekilde hiç durmadan bu işlemi gerçekleştirmiş olacaksınız. Evet, simülasyonumuzu kapattım. Şöyle iki takım yolunu açtığım takdirde beraber görmüş olduğunuz gibi sanki şuraya yaklaşalım. Tek bir takım yolunda bu işlemi şöyle radüsünde olduğu yere bakacak olursak Tek bir takım yolunda yapmış gibi takım yolumuzu şu anda elde etmiş olduk. Böylelikle bu videomuzda Optimize Z Level işlem stratejisini görmüş olduk. WorkNC videomuzu seyrettiğiniz için teşekkür ederiz.